Hangi kanal abi? Kanal nokta yayın.
Son zamanlarda siber çetelerin sosyal medya hesapları üzerinden vatandaşları köle olarak kullanmak için yaptıkları bazı eylemler gelişmeye başladı. Sosyal medya üzerinden bu siber çeteler Türkiye ve Avrupa Birliği bayraklarını yan yana koyarak bir güven oluşturarak kendilerine başvuran kişilere aylık 1500-2000 dolara kadar maaş, sigortası, kalacak yeri lojman olarak geçiyor genelde. Lojman, kalacak yeri ve bilimum tüm ihtiyaçların karşılanacağını söyleyerek Kamboçya'ya çalışmaya çağrılıyorlar. Tabii dolar bazında bunu gören vatandaşlarımız iyi bir çalışma şartları altında çalışmak için bu siber çetelere ulaşıyorlar. Bu siber çetelere ulaşıldığında herhangi bir şekilde sizin anlamanız mümkün olmuyor bu tuzağa düştüğünüzü. Sizin sosyal medyada ne gördüyseniz bütün şartları sağlayacaklarını size telefonda iletiyorlar. Zaten Türkçe konuşuyorlar. Sizin uçak biletinize kadar alıp Kamboçya'ya transferinizi sağlıyorlar. Siz Kamboçya'ya indiğinizde sizi havaalanından belli bir ekip karşılıyor. Sizi lojman diye götürdükleri yer aslında kendilerinin Kamboçya'da inşa etmiş olduğu bir hapishane gibi düşünelim. Sizi oraya bir Türk olarak pasaportunuzu elinden alarak lojman diye sosyal medya hesaplarında lanse ettikleri görüntülerin aslında bir hapishane olduğunu oraya giden Türk vatandaşlar ne yazık ki başlarına gelince anlıyor. Ve bu siber çete genelde Çinlilerin kontrolünde oluyor. Bu Çinlilerin asıl amacı Türkiye üzerinden Türk vatandaşlarını Kamboçya'ya esir edip Türkçe konuştukları için Türk vatandaşlarını aynı bu şekilde sosyal medya üzerinden dolandırmak. Vatandaşlarımız son zamanlardaki ekonomik şartlardan dolayı belki döviz kuru olarak kendilerine çok makul geliyor olabilir. Verilen diğer şartlar şu an bulundukları işe göre çok daha mümkün, çok daha fazla görünüyor olabilir. Ancak bizim uyarımız kesinlikle daha önceleri de bahsetmiş olduğumuz üzere teknoloji çağı geliştiği için artık akla gelmeyecek şekilde dolandırıcılık yöntemleri arttı. Bu gerçekten çok ciddi bir mesele. Örnek veriyorum, farklı bir siber dolandırıcılık olayında paranız gider ama burada hayatınızla bunu ödeyebilirsiniz. Burada bir önem arz ediyor bu konu. Ayrıca Kamboçya'dan Türk vatandaşları dolandırıldığında bu paralar ilk önce kripto üzerinden kapalı çarşıya gidiyor. Kapalı çarşıdan da havala yöntemiyle paralar aklanıyor. Büyük bir kara para trafiği var ve bu Kamboçya'daki vatandaşların, yani siber çetelerin kullanmış olduğu taktikler de tamamen önceki bahsetmiş olduğumuz konulara dayanarak IBAN kiralama şeklinde, hesap kullandırma şeklinde tekrardan gündemimizde görüldüğü üzere mağduriyet yaşanıyor. Bu siber çete de bu hesap kiralama işleriyle uğraşıyor. Biz buradan vatandaşlarımıza sosyal medya üzerinden bu şekilde olağanüstü şartlar gördüklerinde inanmamalarını, en azından bir sorgulamalarını, araştırmalarını ve böylesine ciddi bir çetenin eline düşmemelerini öneriyoruz.
Reklamlar.